Merhaba Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu severler, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla tekrar karşınızdayım. Oyuncu Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan eğlenceli ve muhteşem fotoğraflar geldi. Sosyal medyada göz alıcı görüntüleriyle gündem olan çiftimiz Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu aşkından muhteşem göz okşayan görüntüler geldikçe bu göz alıcı fotoğrafları sizlere sunacağız. Buyurup izleye ve bizlere destek olabilirsiniz. En son paylaşımları ve yepyeni görüntüleriyle Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan aşkından muhteşem ve yepyeni paylaşımlar sizlere özel kanalımızda. Buyurup izleye ve her zamanki gibi bizlere destek olabilirsiniz. Hoşça kalın sevgili Halil İbrahim ve Sıla Türkoğlu hayranları.